Herkese selam. Bir önceki videoda ne demiştik? Neon EVM ATH yeniledi. 1.50. Şöyle gösterelim. Nereden aldık? Bu bizim artık best token'ımız. S yine yükselmişti aynı şekilde. Abi 850 milyon dolarlık bir market cap'e sahip oldu. Mükemmel. Ama ben ne demiştim bir önceki videomuzda? Neon ve Sei ekosistemine bir bakmak faydalı olacaktır demiştim. Bakın 6 saat önce SEIYAN diye bir token çıktı. Meme coin 20 milyon market cap'e ulaşmış diyorlardı. Her neyse, şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bakın, Neop 24 saatte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bir de şeyimiz vardı bizim, Mora. %40 da burada var. Of, attığı iğneye bakar mısın? Mükemmel. Ben geçen burada araştırırken şeyi görmemişim. Gözden kaçmış. Videoyu izlerken gördüm. Sei varmış. Bakalım biraz da Sei'ye. Sei Poker Kings Token. Bakalım. Of. Bu ne? Bu zaten yükselmiş. Durmuş durmuş yükselmiş bu. Abi bakın ya. Of. <coughs> Belliymiş aslında ya. Gerçekten. Ben girmedim. Ama sanıyorum ki Sei tarafına o kadar fazla oldu mu? Yok ya. Sei tarafına daha çok token varmış. Ama şey yok burada. Nasıl diyeyim? Diğer shitler yok. Yani bir güncelleme geçmek istedim açıkçası. Bu Neop var ya. Neon EVM'de. Bakın arkadaşlar, bana bunu attıklarında bunda likidite 500 dolardı, 1000 dolardı. Bir tane kişi, zat Twitter'da 440x yapmış. Belki de şimdi 500x'i geçti. Tabi ufak sallamıştır. Likidite de zaten azdır. Ama bu çok güzel yani. Bakın kimse ilgilenmiyorken bir ekosistem bulup oraya dalması. Herkesin yapması gereken şey aslında bu. Yani Mora Swap'tan da zaten token da farmlıyormuş. Güzel. Ben mesela buralara niye girmiyorum? Çünkü ben zaten hayvan yükü kadar neon aldım. Bu video yatırım tavsiyesi içermiyor. Her zaman söylediğim gibi ben ne yaptıysam, ne ettiysem onlardan bahsediyorum. Sohbet içeriği tarzında olsun istiyorum. Paralel EVM hype'ı ile ilgili bir şeyler demiştim, hatırlıyorsunuz. Monad 1 milyar dolarlık bir market cap'e sahip olacağını düşünüyorum. Sei de neredeyse 1 milyar dolar oldu. Bunlardan ne kadar para kazanabiliriz bilmiyorum. Ama Neon'un 1 milyar market cap'e ulaşması gerçekten biraz olsa kazandırır bana. Açık söyleyeyim, 650 milyon dolarlık bir market cap'te ilk major 100x'imi yapmış olacağım. Sei Meme Coin'den bahsetmiştik. O zaman bir saniyenizi almak istiyorum. Detay var mı? Heh, bu kadar ya. Daha da bir şeye bakmamıza gerek yok. Neon arzını böyle gidecek benim bildiğim kadarıyla, bir yerden sonra artmaya başlayacaktı. O da ne zaman onu da bilmiyorum ki hiç. Bakmıyorum ki. Neyse. <clears throat> Bu videoda bu kadar. Paralel EVM tarafıyla da ilgileneceğiz artık. Yapacak bir şey yok.